Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım. Şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa kendine niyetlenip e, bu falı izleyebilir arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde ilerleme olur, olur hayatınızda. Yine kolektife niyet alarak arkadaşlar e, bugünkü bakımımızı gerçekleştireceğim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Beni kim izliyorsa niyetime dahil ediyorum arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. İnşallah bolluk bereket olsun hayatınızda. Güzel görüşmeleriniz, güzel konuşmalarınız olsun inşallah. Şöyle bir kolektife niyet alarak şifa olsun diliyorum. Şöyle bir bakalım neler var. Ben size de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şekillerin hepsini sizlere yorumlayacağım. Büyük bir Y harfi var fincanda. C harfi, Ç harfi olabilir arkadaşlar. Güzel bir kısmetiniz var. Bir mutluluğu paylaşacaksınız ve çoğalacak arkadaşlar. Güzel bir mutluluğunuz var. Paylaştıkça da çoğalacak. Güzel bir konuşma ya da iletişim yapacağınız bir hane ile ilgili durum söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde e, o gözüküyor arkadaşlar. Bakın çok güzel yollarda var. E, saçları dalgalı, hafif toplu bir bayan var. E, yukarıya doğru çıkmış. Yanında e, başı biraz büyük bir erkek var. Kafası belirgin çıkmış. E, böyle hafif de yapılı, e, biraz toplu, etine dolgun bir erkek. E, bu kişinin sizinle bir konuşması var. Yönelmiş ama e, sanki böyle içinde bir sıkıntı var, atamamış ya da söyleyememiş. Yani konuşmak istiyor, e, kendini böyle yanlış ifade edebilir ya da size karşı biraz çekingen tavırları olabilir. Birisi sanki sizi destekliyor onu. E, yani bu görüşmenizi e, böyle bu erkeği e, sanki size doğru yönlendiren birisi var ya da erkek izleyicilerim sizseniz sanki biri böyle etkili olacak. Yani o kişinin sözünü dinleyerek e, görüşme yapacaksınız. Güzel de bir konuşma. İçinizde böyle kalan, netleşemediğiniz bir durum olabilir. Onun konuşması var ve sizin için de hayırlı çıkmış. Burada sanki böyle sizi biri yoruyor. Ee, yani sırtı biraz dönük ama istekli bu kişi size karşı. Yalnız istemeden de olsa e, siz bir adım atıyorsunuz, geri çekiliyor ya da arama yapmışsınızdır, görüşme istemişsinizdir. Hani böyle sanki bir şey havada kalmış bu kişinin, yani size verdiği bir ceza olabilir, belki de intikam alıyor olabilir. Yani geçmişte de bir husumetiniz ya da arada böyle kaldığınız bir durum yaşanmış olabilir. Ama bu kişi sizi biraz uğraştıracak. Çok egolu, dik kafalı. Yani e, dik kafasından böyle geçilmiyor. Biraz uğraştıracak birine benziyor. E, görüşmelerinizde ya da çabalarınızda hep sizin ağırlıkta olduğunuzu görüyorum. Hatta bir U harfi var isminde, soyadı da S, Ş, R harfi var. E, isminde, soy isminde olabilir bu kişinin. Bu dönem çok araştırmacısınız. Sanki böyle her şeye bir araştırma, bir ev arıyorsunuzdur, iş arıyorsunuzdur. Çok araştırmacı ruhunuz var. Ön planda çıkmış. E, yedili bir vakitte bu araştırdığınız ya da istediğiniz konuda aydınlığa çıkacaksınız. Yani çabalarınız sonuç vermeye başlayacak. Artık hani e, sonuna kadar gelmişsiniz ya da çok yorulmuş olabilirsiniz. Yalnız burada bir E harfi var. İsminde, soy isminde e, sizin yolunuzu açacak birisi de var. E, yani mantıklı ya da büyük bir yardımda olabilir. E, sizin için çok hayırlı e, gözüküyor arkadaşlar. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur. Bakalım başka. Böyle çok düzenli birisi çıkmış. O kadar titiz, o kadar detaycı ki e, yani sanki böyle hayatını bir düzene sokmuş biri var. Bu kişi e, böyle e, konum olarak üst olabilir, işle ilgili, itibarla alakalı. Yani bu kişi sanki böyle ortama gelmiş, her şeyi değiştirmiş ama çok yönlü, çalışkan, böyle azimli bir erkeğe benziyor. Her şeye sırtlanmış çünkü yükünü almış. Yani böyle tepeye doğru da çıkmış. Bu kişinin yolu da açık. Size de çok güzel hayırlara dokunacak. Eğer ki dinlerseniz büyük bir A harfi var isminde, soy isminde. Yani böyle yol gösterici gibi e, ve e, hani her şeyi çok detaycı, düzenli yapan ince nitelikte birisi olarak görünüyor. Ya da belki iş yerinizde böyle birisi gelebilir, işinize patron olabilir, müdür olabilir. Böyle bir durum söz konusu olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Açık bir yolunuz var. Aslında birkaç yolunuz var, gideceksiniz. Bu yolunuza çıkacaksınız. Hatta böyle aşağıda da böyle ellerini açmış dua eden birisi var ya da uğurlayacağınız biri olabilir. Burada çünkü bir kalabalık da var. Yani belki bir asker uğurlaması ya da birini böyle göreve, işe uğurlama gibi bir durum da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir uğurlama gerçekleşecek ama sonu hayırlı. Hatta ben biraz böyle e, hafiften böyle üzüleceğiniz, böyle e, gözyaşı dökeceğiniz bir şey, bir durum hissediyorum. Temmuz ayı sizin için çok güzel bir hayatınızda çabaladığınız, uğraştığınız bir konunun hayrını gösterecek. Artık düzeniniz oturacak. Temmuz ayına böyle e, Dertsiz taşasız e, girememişsiniz ama e, Ağustos ayında e, güzel bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Burada böyle bir e, paranın peşinde çıkmışsınız. E, böyle parçık parçık bir para var. E, sanki daha önce birine yaptığınız bir iyilik veya bir borç olabilir. E, ya da siz bu durum içerisinde e, sanki böyle çok üzülmüşsünüz, sıkıntıya düşmüşsünüz. Aslında bu parayı alacaksınız ama biraz sürece ihtiyacınız var. Uğraştıracak ya da sizi biraz böyle e, bekleme sürecinde bırakacak da olabilir. E, siz değerli izleyenlerim, dikkatli olmanızda fayda var. Para konusunda biraz dikkatli hareket edin derim. Üstüne düşeceksiniz. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Uyanık birisi var arkadaşlar çevrenizde. Sizin her şeyinizi gözlemliyor, takip ediyor. Bakın böyle gizli gizli haberler alan birisi bu. E, bu sanırım ex partneriniz çünkü e, sen, sizin böyle hayatınızda neler dönüyor diye bir merakı var. E, bakın B gibi olabilir. E, P de olabilir, C de, N de olabilir. Çok uyanık birisi. Böyle sizin hakkınızda bakın haberler alıyor. Sizinle ilgili şüpheleri var. E, sanki böyle e, bir deneme ya da size bir gönderme de yapabilir. Sizi böyle bir e, stokluyor gibi görünüyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Çevrenizde çıkmış. Hep böyle sorumluluk alıyorsunuz ve çok yorulmuşsunuz. E, sorumluluk almak size e, artık böyle e, yormaktan da geçmiş. Yani e, stres ve e, kendi vücudunuzda bir bitkinlik, yorgunluk var. Psikolojik olarak da çökmüşsünüz. Üzerinize bir şeyler bindikçe binmiş. Böyle bir kamburlaştırmış sizi. Sizin çabalarınız var ama dur vakti gelmiş arkadaşlar. Sanki böyle bir konuda birinin de e, hakkınızı helal etmeyebilirsiniz. İçinizde böyle o kişiyle ilgili sanki ne yaptıysam yaranamadım dediğiniz bir şeyler var. E, burada bilmiyorum ama ah etmişsiniz. E, içinizde dert olmuş bir durum yaşanabilir ama güçlü duruyorsunuz. Yani eğilip bükülmüyorsunuz. Yine içiniz çok dertli. Bu aralar sancılısınız. Yani düşüncelisiniz arkadaşlarım. Uzunca bir e, zamandır görüşmediğiniz bir kişi var. Onunla ilgili bir görüşünüz var. E, bir şey vesile olacak. Onunla bir görüşme fırsatı e, yakalayacaksınız. E, Şöyle yapsaydım dediğiniz bir durum var ama onu yapamamışsınız böyle. Biraz böyle ikilemde kalmışsınız. Yapayım mı, yapmayayım mı, konuşayım mı, konuşmayayım mı, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi arasında gidip geliyorsunuz. Birinin de vefasızlığı var. Sizi böyle yarı yolda koymuş ya da hep yapmışsınız, yapmışsınız böyle birinin vefasızlığı sizi çok üzecek. Belki kardeşiniz, belki arkadaşınız ama bu şey içinize dert olmuş. Yani çok düşüncelisiniz ve e, hani bir taraftan böyle laf göndereyim e, ya da onunla konuşayım, böyle yüzüne patır patır her şeyi söyleyeyim diyorsunuz ama e, şu an içerisinde aslında o kişi de bunun farkında, bilincinde ama ayağınıza gelecek arkadaşlar. Siz hiçbir şey yapmasanız da ben bu kişinin geleceğini görüyorum. Böyle ince, zayıf, orta tenlerde, kumral tenlerde bir erkek bu arkadaşlar. Yani böyle e, sizi hayal kırıklığına da uğratmış. E, yani sizi çok size çok vefasız davranışları olmuş. Onun kafanızın kafanızda taşımışsınız, tepenize taşımışsınız. Gerçekten sizin verdiğiniz değeri hak etmemiş ama bu kişi yine e, sizin elinize ayağınıza düşecek arkadaşlar. Gönlünüz, içiniz ferah olsun, rahat olsun. E, yani böyle çok ciddi sağlık problemi görmedim ama böyle bir keyifsizlik hakim üzerinizde. Böyle tatsız bir enerji olabilir. Birkaç gün içerisinde bunu yaşayabilirsiniz. Böyle bir ishal, bulantı olabilir. Bir gözyaşı var. Hane ile alakalı olabilir. Hanede birinizin de bir gözyaşı olabilir. Böyle çok içerleyip duygusallaşacağı bir gözyaşı var. Bir konuda bir alışveriş ya da bir harcamanız var. Ama bunun arkasında bir pişmanlığınız olacak. Bu ara aldığınız, sattığınız şeylere çok dikkat edin diyebilirim arkadaşlar. Yine kolektife niyet aldım. Uyan kısımları alın, uymayanları ben kabul etmiyorum. Evrene gönderiyorum deyin arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Rabbime emanet olun. Beğenen elleriniz dert görmesin.